Arkadaşlar merhaba. Bu videoda e, Waldeck'le Abyss sihirlendi, yani gizli topraklara devam edeceğiz. Devam edeceğiz dediğim başlayacağız. Ve Penny ile on dokuzda kalmıştık. E, Waldeck'le beşteyim. Yani şu an Abyss'te beşteyim. Waldeck'i şöyle hemen hızlıca bir göstereyim. Koruyucu kıyafetlerini taktım. Elois'in tabii şey, e, rezonanslar, yankılar yani şeyde, e, Elois'in üzerinde. E, Crown var yani taç var. Altın taç. Yükseltilmiş. Bu bayağı bayağı işimize yarayacak bizim. Şu şekilde de agresif giriyorum. Tabii bu sefer e, bir tek boşluk baskısı sıfır. Yani onu hiç güçlendirmedim. Onun dışında burada Ignis'i, Cross'u e, ve şu bunları kullanacağım. Hepinize iyi seyirler. Şimdi hemen dediğim gibi e, şöyle tıklayayım. Waldeck var. Ignis'i kullanacağım. Onun dışında e, Cross'u kullanacağım. E, beşteyiz. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Şöyle hemen şuraya tıklayayım ve savaş diyeyim. Şimdi Waldeck şöyle koyalım. Cross'u buraya koyalım. Şunlardan bunu alalım. Şu ikisini bir savaşalım. Canavar full. Buraları çok hızlı bir şekilde geçeceğini düşünüyorum zaten. Yani Waldeck değil, buraları normalde de hızlı bir şekilde geçeriz çünkü çok şeyde kalmışız. Erken seviyeler buralar. Ama nereye kadar gidebilecek Waldeck? Bunu göreceğiz şimdi. Tekrar devam edelim. Buralar zaten daha şey o yerler olduğu için çok hızlı bir şekilde dokuza kadar geldik. Buraları çok hızlı bir şekilde geçeceğimizi düşünüyorum. Yani on beşe kadar çok rahat bir şekilde geçeceğini düşünüyorum. Çünkü Waldeck çok güçlü şeyde. Ee, gizli topraklarda çok güçlü, çok hızlı bir şekilde temizliyor. Penny'den çok daha iyi. Bir de bizim şu anki eserimiz çok güçlü. Penny'de normalde bu kadar güçlü eser yoktu. Waldeck'teki eser çok güçlü. O yüzden çok çok daha rahat temizleyecektir. Bunların yani şunun da sersemletme ihtimali var. O yüzden tutuyorum burada. Hasara bakarsak yetmiş sekiz milyon. on bire geldik hızlı bir şekilde.
Bunları normalde e, Waldeck'i geliştirdikten, geliştirdikten sonra direkt yapabilirdim. Size göstereyim diye e, beşte bıraktım. Yoksa normalde siz beşte bırakmayın. Geçebildiğiniz yere kadar geçmeye çalışın. Yani her seferinde ufak ufak da olsa geçmeye çalışın. Bu arada çok fazla şey yiyoruz. Ben Ignis ölür diye düşündüm ama ölmüyor. Yani Ignis ölüp de buna e, güçlendirme verse, çünkü çok fazla şey yiyoruz. Gördünüz mü? Sersemletmeleri. Yani sersemletmeyecek yersem yedim. Evet. Şeye girmem gerekiyor. Şöyle yapacağım onu. Çünkü çok fazla sersemletme yiyoruz. İkisinin de stun var gördüğünüz gibi. Çok güçlü ya. Taç çok fazla iş yapıyor şu an. Çok rahat bir şekilde geçiyor yani. on dörde geldik. Bir de şu an boşluk baskısı sıfır. Ben boşluk baskısını daha hiç arttırmadım. Bundan sonrakinde de boşluk baskısını arttırarak devam edeceğim. Çok güzel. on beşe kadar geldik. Bu arada boşluk baskısı çok çok fazla etkiliyor. Şu an boşluk baskısı olmadan on beşte bitirirsek ki geçeriz gibi duruyor zaten. Ee, eseri çok kuvvetli çünkü. Böyle bir artısı var şu an. Waldeck'in iyileşme etkisi çok çok yüksek. Şu an taç bitti. Taştan da H P H P girdim. Can girdim yani. doksan yedi milyon iyileştirmesi var şöyle. dört milyon olmuş. Şöyle hemen üç deneme daha alacağım. Nereye kadar gidebilecek bakalım. Boşluk baskısı sıfır olan Waldeck. Tabi burada eseri kesinlikle, yani şu e, tacı kesinlikle göz ardı etmeyin. Çok güçlü çünkü.
Bir de e, burada Cross'un etkisi var. O da bir destek kahramanı. Ignis'in etkisi var. O da bir destek kahramanı. Bunu da geçersek sonrasında boşluk baskısını arttırıp abisi yirmiyi bitirmeye çalışacağım. Aktif kime atacağı burada önemli. Bitirdik, evet. Geçer çünkü. Aa, on beşte bitiyordu değil mi? Doğru. on beş turdan sonra devam edemediğimiz için gitti. Yani hasarı birazcık az kaldı gibi şu an sanki. Çok güzel. Bu sefer geçtik gibi. Evet. Ucu ucuna. Çok güzel. Geldik on yediye. yirmi beşte bitti, on yedideyiz. Dayanıklılık olarak çok dayanıklı şu an ama hasarı biraz az kalıyor bazen. Yetmiyor yani. Canını fullemesi aktifiyle beraber çok güçlü bir şey sağlıyor. Artı sağlıyor. Geçebilir miyiz on beş turda? Aktifiyle ah be. Değil mi? on yediden devam edeceğim. Ee, bir dahaki videoda boşluk baskısını arttırıp deneyeceğim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin.